Farkında mısınız? Artık bu ülkede insanlar birbirini anlamaya değil, sınıflandırmaya çalışıyor. Herkes bir taraf seçmek zorunda gibi ve o tarafa ait değilsen ya susturuluyorsun ya da kötüleniyorsun. Aynı sokakta yaşıyoruz ama birbirimizi düşman gibi görüyoruz. Fikirler konuşulmuyor, etiketler konuşuyor. Artık insanlar karşısındakini dinlemek yerine hangi tarafta olduğunu soruyor. Yanlış olan düşünce değil, bizden olmamak sayılıyor. Oysa bir toplum aynı düşünmediği halde bir arada kalabildiği sürece güçlüdür. Farklılık tehdit değil, zenginliktir. Bugün sorun fikir ayrılığı değil, tahammülsüzlük. Ve en tehlikelisi de şu: birbirini kötüleyen bir toplum kendi geleceğini de yıpratır. Belki de artık şunu hatırlamamız gerekiyor. Taraf olmak kolay, insan kalmak zor.
DeepSide sundu.